Merhaba kıymetli takipçilerimiz, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle tekrar birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak yorum yapmayı unutmayınız. Taliban'dan direnişin son kalesi Penşir'e siyasi anlaşma teklifi gitti. Afganistan'ın son kalesi olarak görülen Penşir'de Taliban'a karşı direniş çağrıları devam ederken Taliban'dan Kuzey İttifakı'na anlaşma teklifi geldi. Rusya'nın Kabil Büyükelçisi Taliban'ın Rusya aracılığıyla Penşir'e siyasi anlaşma mesajı gönderdiğini açıkladı. Afganistan'ın kuzeyinde Taliban'ın alamadığı tek vilayet olan Penşir'de direniş sürüyor. Geçtiğimiz günlerde Penşir Aslanı olarak anılan Afgan komutan Ahmet Şah Mesud'un oğlu Ahmet Mesud, Taliban'a karşı direnişe katılın çağrısında bulunmuştu. Kuzey İttifakı adı altında direnişin hazırlıkları sürerken Rusya'nın Kabil Büyükelçisi bir açıklama yaptı. N T V'de yer alan habere göre Rusya'nın Kabil Büyükelçisi Dimitri Zirnov, Taliban'ın siyasi kanadından üst düzey bir ismin Rusya'nın Kabil Büyükelçiliğinden Penşir'deki savaşçılara Taliban'ın siyasi bir uzlaşmaya varmak istediği mesajını iletilmesini istedi. Rus Büyükelçi Taliban'ın bölgede kan dökülmesini istemediğini söyledi. Taliban'ın bölgedeki durumu yatıştırmak adına siyasi bir anlaşmaya varmayı ümit ettiğini söyledi. Afganistan'ın Sovyet işgaline karşı direnen Penşirli ünlü Afgan komutan Ahmet Şah Mesud'un oğlu Ahmet Mesud, Penşir'de oluşturulan direniş grubunun başında bulunduğunu açıklayıp halka Taliban'a karşı savaşma çağrısı yapmış, Taliban'a teslim olmayacaklarını açıklamıştı.